Mağara yerlere yığılmış altın sikkeler, değerli taşlarla işlenmiş mücevherler, ipek kumaşlar ve gümüş eşyalarla doluydu. 40 haramilerin yıllardır biriktirdiği servetti bu. Ali Baba hiçbir şeye dokunmadan sadece karısının taşıyabileceği kadar altın parayı 3 küçük torbaya doldurdu ve gizli sözlerle kapıyı kapatarak evine döndü. Eve dönen Ali Baba durumu sadece karısıyla paylaştı. Ancak karısı altının miktarını ölçmek için Kasım'ın karısından bir ölçek ödünç alma hatasına düştü. Kasım'ın karısı cimriliğinden ölçeğin dibine az miktarda yağlı macun sürmüştü. Ölçeği geri aldıklarında dibine tek bir altın sikke yapışıp kalmıştı. Kasım altını görünce hırsından deliye döndü. Ali Baba'yı tehdit etti.